Erkenciliğe de bir nebze böyle temas ettikten sonra, üçüncüsü Hazreti Kur'an'ı okuyup onu anlamaya çalışmak. Elhamdülillah bugün malum 50'den önce Kur'an okumak, okutmak yasaktı. Biz o devri yaşadık. Sabah namazından önce elif su parasını ta iç falinamızın içine sokar, gizli gizli mahallemizin camisine gider, bekçi polis ayağa kalkmadan bir parça hoca efendiden bir şeyler okur, tekrar böyle saklayarak evimize gelirdik biz. Kur'an'ı böyle okumaya çalıştık. Ama bugün böyle değil. Hoca efendiler, müezzin efendiler adeta okullar kapanınca bir Kur'an okutma seferberliğine giriyorlar. O zaman çocuğu yollamamak, okutmamak bir günah ise bugün imkanlar dahilinde olan bir zamandayız. Bugün 1000 günah var. Bu nedenle inşallah okul tatillerinde çocuklarımızı hoca efendilere göndererek Hazreti Kur'an'ı öğrenmelerini inşallah bir çığır açılır, anlamalarını da Hazreti Allah nasip etsin. Evet, Kur'an ölü kitabı değil, diri kitabı. Hazreti Allah onu mezarlıklara değil bize gönderdi. Allah kelamıdır. Mezara da faydası vardır. Okuruz Yasin-i Şerif, Sure-i Mülk, ölülerimize bağışlarız. Ama gönderiliş gayesi bu değil.